Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Bim on üç Haziran iki bin yirmi beş kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, tamamı gerçek resmi katalogdan ürünlerde ilk sırada Philips'ten X X Large Air Fryer var. Görseldeki model gelecek dört bin iki yüz doksan lira. Hobby Life'tan bulaşıklık var, tamamı plastik yüz dokuz lira. Chef's markasından da farklı renklerde sütlük çeşitleri gelecek on dört santim yüz yetmiş dokuz lira. Ve yine Chefs'ten farklı renkleriyle tava çeşitleri var iki yüz kırk dokuz lira. altı katlı modüler raf on üç Haziran'da BİM'de dört yüz yetmiş dokuz lira. Paşabahçe'den kapaksız kavanozlar geliyor. bin C C olanlar yirmi bir lira. altı yüz altmış C C kapaksız kavanoz on beş lira. dört yüz yirmi beş C C kapaksız kavanoz on dört lira. Desenli tekli kavanoz kapağı da gelecek Chef's markasından, adet fiyatı iki elli. Arnica Rapid Plus doğrayıcı geliyor dokuz yüz doksan lira. Ve yine Arnica'dan Sofa Plus şarjlı el koltuk süpürgesi iki bin yedi yüz doksan lira. Dienni Mobilya'dan dört kapaklı tek çekmeceli dolap olacak. yüz kırk beş santim altmış santim ölçüsü var. iki bin beş yüz lira. Vakumlu kapaklı baharatlık çeşitleri iki yüz elli mililitre her biri yirmi iki lira. Katlanır evye süzgeci de gelecek, farklı renk seçenekleri var seksen dokuz lira. Kaktüs şekilli organizer çeşitleri ister duvara asıyoruz ister masaüstü kırk dokuz lira. Fakir'den iki yıl garantili halı ve koltuk yıkama makinesi olacak yedi bin üç yüz doksan lira. Benante'den baykuş figürlü kupa çeşitleri var, farklı modelleri var iki yüz yirmi dokuz lira. Dondurma kalıbı altılı yirmi dokuz lira. İki katlı saklama kabı gelecek, farklı renk seçenekleri var altmış dokuz lira. Kumtel'den dijital cam banyo baskülü de gelecek ürünler arasında iki yüz kırk dokuz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Kumtel'den siyah cam set üstü ocak iki bin altı yüz doksan lira. Paşabahçe Invitation serisinden oval tabak var, küçük boy elli dokuz lira. Oval büyük tabak da gelecek Paşabahçe'den seksen dokuz lira. Invitation oval kase çeşitleri elli dokuz lira. Tekli yağlıklar olacak, adet fiyatı kırk beş lira. Paslanmaz çelik sunum tepsisi çeşitleri kare dikdörtgen seçenekleri var altmış beş lira.
Love Cube serisinden saklama seti üçlü olarak satılacak yüz altmış dokuz lira. Chef's Pro tek fiyat çelik ürünler var. Küçük tencere ya da sahan cam kapaklı seçenekler üç yüz lira. Glasinnov'dan altılı cam kupa takımı yüz kırk dokuz lira. Ve yine Glassinnow'dan üçlü cam dondurma kasesi var seksen dokuz lira. S M Comfort kadın sandalet çeşitleri farklı modelleri var. otuz yedi otuz dokuz numara aralığında üç yüz lira. Erkekler için de Comfort ayakkabı çeşitleri olacak. kırk iki ve kırk üç numara gelecek üç yüz altmış dokuz lira. Arnica'dan elektrikli süpürge toz torbasız üç bin dört yüz doksan lira. Kumtel'den metal pervaneli ayaklı vantilatör gelecek on sekiz inç bin üç yüz elli lira. Yine Chefs'ten kek kalıbı çeşitleri, farklı desenleri, renkleri var yüz kırk dokuz lira. Rakle'den desenli meşrubat bardağı adet fiyatı elli beş lira. Kaşıklı müsli kabı çeşitleri de geliyor otuz dokuz lira. Musluklu termos olacak, farklı renkleri var üç yüz doksan dokuz lira. Yine Kumtel'den portatif klima tekerlekli yedi binlik sekiz bin dokuz yüz lira. K-Smart'tan mini buzdolabı seksen beş litre kapasiteli beş bin dokuz yüz doksan lira. Tek fiyat mutfak gereçleri olacak Hobby Life'tan büyük boy ürünler ne alırsan doksan dokuz lira. Misket ya da çubuk buzluk çeşitleri var. Küre buzluk ya da çubuk buzluk. Adet fiyatı yirmi dokuz lira. üç çekmeceli organizer kutu var elli dokuz lira. Stormex saklama kabı çeşitleri Hobby Life'tan iki buçuk litre olanlar kırk beş lira. bir buçuk litre olan saklama kabı otuz beş lira. Erin Öz Mobilya'dan da üç kişilik gölgelikli Luka salıncak on iki bin lira. Lüks peluş banyo paspas seti Casilda Home'dan ikili üç yüz kırk dokuz lira. Kumtel'den buz yapma makinesi gelecek iki bin dokuz yüz doksan lira. Philips One Blade Hybrid tıraş makinesi var yüz serisi yedi yüz kırk dokuz lira. Yüz havlusu çeşitleri gelecek yüzde yüz pamuk seçenekler seksen beş lira. Yine yüzde yüz pamuk el havlusu çeşitleri otuz dokuz lira. Plaj sandalyesi çeşitleri de var. Mounty markasından farklı renkleri de var üç yüz lira. Kadın ve erkekler için kep çeşitleri altmış dokuz lira. Kiğılı'dan erkekler için polo yaka tişört çeşitleri üç yüz yirmi dokuz lira. Kiğılı'dan kısa kol gömlek iki ve üç X large gelecek büyük beden altı yüz lira. Kiğılı kısa kol gömleklerde medium ve large beden de gelecek dört yüz altmış dokuz lira.
Hoparlörlü güneş gözlüğü var bin iki yüz doksan lira. on binlik Powerbank Transformers lisanslı sekiz yüz lira. Polo Smart'tan ikisi bir arada masaüstü kablosuz şarj üç yüz lira. Uzaktan kumandalı Bluetooth hoparlör gelecek ışıklı dört yüz lira. IMAX akıllı saatler var, farklı renkleri var bin dört yüz doksan lira. Havit R G B ışıklı gaming mouse üç yüz kırk dokuz lira. Kablolu gaming mouse da gelecek beş yüz lira. R G B gaming oyuncu kulaklık beş yüz lira. T C L'den otuz iki inç Full H D Android Smart L E D T V seksen ekran altı bin yedi yüz doksan lira. Tecno Spark on Pro cep telefonu iki yüz elli altı gigabayt yedi bin dokuz yüz doksan lira. L G'den de altmış beş inç Smart dört K Ultra H D L E D T V var yüz altmış beş ekran otuz altı bin dokuz yüz lira. Senna'dan kırk üç inç çerçevesiz Full H D L E D Google T V sekiz bin dokuz yüz doksan lira. H P'den tanklı yazıcılar yedi bin dört yüz doksan lira. Dynamic otomatik katlanabilir çocuk çadırı var bin beş yüz lira. Futbol topu çeşitleri Nerd Pacific'ten iki yüz yirmi dokuz lira. Voleybol topu da gelecek yüz doksan dokuz lira. Basketbol topu da var yine desenli seçenekler iki yüz yirmi dokuz lira. Futbol antrenman çanağı kırklı paket dört yüz lira. Futbol antrenman kukası iki yüz kırk dokuz lira. Dede marka orta boy baskılı potalar iki yüz yetmiş dokuz lira. Futbol kaleci eldiveni var çocuk ve yetişkinler için beş yüz lira. Futbol antrenman tekmeliği de gelecek çocuk için elli dokuz lira. Futbol antrenman tekmeliği yetişkin altmış dokuz lira. Futbol düdük askısı var elli dokuz lira. Futbol düdük otuz beş lira. Antrenman merdiveni var iki yüz lira. Antrenman paraşütü iki yüz elli dokuz lira. Dede futbol kalesi ve top dört yüz lira. Autoware CarPlay multimedya ekranı iki bin iki yüz doksan lira. Motoware'den de kablosuz kompresör, powerbank ve ışıldak üçü bir arada ürün bin dört yüz doksan lira. Yüksek hızlı hava üfleyici dokuz yüz doksan lira. Motosiklet sele brandası doksan dokuz lira. Motosiklet göğüs çantası üç cepli yedi yüz yirmi beş lira. Motosiklet kask uyarı ışığı iki yüz yirmi beş lira. Motosiklet zincir temizleme aleti yetmiş beş lira. Motosiklet yağı gelecek bir litre yüz kırk dokuz lira. Motosiklet sırt çantası bin dört yüz doksan lira. Motosiklet için interkom sistemi iki bin yedi yüz elli lira. Motosiklet sırt çantası bin yedi yüz elli lira.
Lastik basınç ölçme cihazı var, dokuz yüz doksan lira. Motosiklet kameralı interkom sistemi dört bin dört yüz elli lira. Evet arkadaşlar, BİM Aktüel gerçek resmi kataloğundan aktardım sizlere. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.